Ziya Gökalp'in bir kısmı Kürt. Ama Türk milliyetçisi. Ziya Gökalp'in kafasındaki Türk şu. İmparatorluğu kaybediyoruz. Bulgar ben Bulgarım diyor. Sırp ben Sırp'ım diyor. Arap ben Arap'ım diyor. Ziya Gökalp şu soruyu soruyor kendine. Ulan biz ne diyeceğiz? <laughs> Anlatabiliyor muyum? Yani mümkün olduğu kadar geniş bir alanı kapsayabilmek için ne dememiz lazım? Atatürk bunu görüyor. Onun için Ziya Gökalp'in peşinden gidiyor.
Evet, bugün Atatürk Türkçülüğü yerine Atatürk Türkiye'ciliği denseydi daha farklı bir ortam.
Ya kardeşim yani belki ama Atatürk Türklüğü nasıl tanımlıyor?
İnsanların kafasındaki algı düşüncesi.
Ne mutlu Türk.
Hayır, Kurtuluş Savaşı'nı yapan ve Türkiye Cumhuriyeti'ni kuran halka Türk halkı denir.
Hayır.
Evet.
Evet. Bitti.
Anadolu halk. Hiçbir şekilde etnisite yoktu.
Hiç. Katiyen.
Irk karıştırmıyor kesinlikle.
Ona kendine yardım eden Laz var.
Irkçı bir şey yoktu.
La Atatürk'ün muhafızları Laz be.
Evet.
Değil mi? Yani Güneydoğu'da en güvendiği adamlar Kürt. <laughs> Yani bu adamların hepsini topluyor.
Hocam toplumun belli bir kesiminde de Atatürk'ü de putlaştırmaktan bahsettik. Ona karşı antipati oluşturup ona karşı söylemler ve de tezler ortaya kuranlar da var.
Ama şu anlaşıldı.
Sırf o yüzden ne mutlu Türk'üm diyene sözünü bu yüzden eleştirenler, olumsuz anlamda eleştirenler de var aramızda.
Atakan'cığım haklısın. Bütün bunlar yani dönüp dolaşıp oraya görüyoruz. Bir, cehalet, iki, düşünememe. Biz bağımsız düşünemiyoruz. Biz sloganlarla düşünüyoruz. Bakın 1968 yılında ben Robert College 69'da girdim.
Evet, bu çok önemli. Faşizan yetişiyor.
Solculuk çok modaydı. Ben de bu solculara diyordum ya kardeşim bu peşinden koştuğunuz şeyler zırva lan. Yani biraz okuyun. Sen misin diyen ya bunu? Vay anam anasına küfretmişin gibi oluyordu adam. Ben de diyordum ki ya kardeşim sen Das Kapital'i okudun mu? Ne diyor adam burada? Ben diyordum hani hasbelkader Almanca bilirim. Ana dilim kadar bilirim. Ben bunu 3 cildinde okudum. Ben Grundrisse'yi de okudum. Bakıyorsun adam okumamış. E diyorsun ki ya kardeşim yani ulan ben Marx'ın mektuplarına kadar okuduydum ya. Yani şu anda benim kütüphanemde Alman Komünist Partisi'nin yayınladığı o mavi seri tam takım durur. Bunları okumadan önce sen ortaya ben solcuyum diye nasıl çıkarsın? Bir de bakıyorsun ah evet ağzımdan aldın.
Aynı şey sağcılar için de geçerli.
Şimdi bir de bizim sağcı, aşırı milliyetçi sağcılarımız.
Evet.
Diyorsun ya.
Dur, dur, siyasete giriyorsun, siz siyasete girmeyelim.
Hayır hayır bu önemli. Bu siyaset değil, bu bilim. Şimdi adam diyor ki ben milliyetçiyim. Peki kardeşim. Diyorsun hangi milleti siz tutuyorsunuz? Milletin bir tanımını yapar mısın? Osmanlı'ya bakıyorsun millet tanımı dine dayanıyor. Değil mi? Ya bir dakika bu ne fol bu ne lahana turşusu. Bu ne, yani ne yapıyoruz baba? Hiçbir şey bilmeden. Biz siyaseti de bilmeden yapıyoruz. Yani biz adam gibi düşünsek, adam gibi öğrenmeye çalışsak, her siyasetçi her şeyi bilemez ama der ki ya kardeşim ben şu adama soracak kadar bu işi biliyorum. Yani ben Osmanlı tarihimi öğrenmek istiyorum. Ya İlber gel kardeşim. Sen bir de şey bir adamsın, popüler bir adamsın. Halkla konuşmayı biliyorsun. Ya bize de anlatıver. Ben bir rahmetli Mehmet Ali abi Birant. Beni bir gün çağırdı. Gel dedi, bir deprem konuşalım. Belki hatırlarsın o programı. Gene Kanal D'deydi. Büyük Millet Meclisi Deprem Komisyonu Başkanı o sabah bir laf etti ve Cumhuriyet'te yayınlandıydı. Japonların raporunu görünce aklım durdu. Ben de orada dedim ki, ha Mehmet Ali abi dedi ki şimdi dedi bize bağlanacak Ankara'dan. Bu beyefendi konuştu sayın milletvekili. Ben dedim ki efendim dedim, siz bir kere dedim bu konunun cahilisiniz. Bunları yani Japon'un raporu dediğiniz Japon'un raporu, Japon buraya gelip bizim raporları okumuştur. İşte Fransızların hep birlikte yaptığımız araştırmaları okumuş, aklı başında bir şey yazmıştır adam. Japon'un raporu dediğiniz bu değildi. Bu 2000'den beri bilinen bir şey. Adamın bana cevabı, siz bana cahil diyemezsiniz. <laughs> Dedim çok özür dilerim, bilgisiz mi dememi tercih edin. Ama dedim ben üniversite hocasıyım. Yani not veririm. Ne diyeyim? Baktım Mehmet Ali abi biliyorsun böyle şeylere müdahale eder, ortalık kızın. Hiç çıt yok.
Ortalığı bulun.
Çıt yok <laughs> Mehmet Ali abi de. <laughs> Abi.
Evet, ben son sözü Türk İnönü mevzuna gelmek istiyorum.
Evet.
Küs öldüler mi?
Ona biraz daha sonra gelsek. Neden? Önce şu Atatürk'ün Oğuz'un cevap vermediği konuya ben dönmek istiyorum.
Evet.
Diyoruz ki bilimdi Atatürk'ün yaptığı.
Evet.
Ya bu bilim neydi? Nasıl yaptı? Bu yöntem neydi? Onu biraz tartışmak istiyorum ben. Çünkü halkın en çok bilmediği bu.
Ve halkın yine bilmediği şu, milletvekillerine maaş verilemezken parlak gençleri Avrupa'ya öğrenim görmek için gönderiyor.
Evet.
Ve yine Ankara'da milletvekillerin yatacak yerleri yokken Gazi Eğitim Enstitüsü'nü kuruyor ve milletvekilleri ayaklanmasına rağmen hayır öğrencilere her şeyin en iyisini vereceğiz diyor.
Evet. Evet. Şimdi bilim nedir? Bilim. Ha.
Niye ille de bu?
Şimdi bilim nedir? Atatürk'ün kafasındaki bilim şu. Biz faniyiz. Allah değiliz. Her şeyi bilemeyiz. Dolayısıyla yapacağımız şu. Önce bir problemi tayin edeceğiz. Bu probleme kendi kafamızdan ve çözüm uyduracağız. Bu çözümü uygulamaya başlayacağız. Ha baktık ki yürümüyor. Hemen geri adım atacağız. Yeni bir çözüm değil.
İnatçı değil, dayatmacı değildi.
Yani yanlış yaptığını gördüğü an geri çekiliyor.
Diğer seçenekler.
Bilimde de yapılan budur. Bir teori ortaya atarsın. Gözlemini yaparsın, deneyini yaparsın. Tutmadı mı? O teoriyi çöpe atarsın. Newton'un teorisi. 300 sene herkesin kesin doğru dediği teori. Yani Newton'un teorisi öyle bir teori ki ortada Uranüs yokken Satürn'ün şeyine bakıyorlar, yörüngesine bakıyorlar. Bu yörüngede bir anormallik var ya diyorlar, şurada şu kütlede bir gezegen olsa hesap tutacak. Herschel diyor ki arayalım ya şu gezegeni diyor, pat buluyorlar değil mi? Böyle bir aynı teori elmanın yere düşüşünü de hesap ediyor. Top mermisinin gidişini de hesap ediyor. Ama Uranüs'ü de keşfettiriyor. Yani diyorlar kainatın sırları çözüldü. Fakat bir 19. yüzyılın ortasına geliyorlar. Elektromanyetikle Newton'un teorisi bir türlü bir araya gelmiyor. Sonra bir bakıyorlar ışığın hızına yaklaştıkça Newton'un teorisi çözülmeye başlıyor. Einstein çıkıyor diyor ki Newton teorisi yanlış kardeşim.
Bunu söylemek korkunç bir şey. Einstein teorilerini ortaya atıyor. Birinci Dünya Savaşı'ndan sonra İngilizler hemen Royal Society bir gemi gönderiyorlar Hint Okyanusu'na. Güneş tutulmasına. Bak, güneşten gelecek olan ışık saparsa Einstein haklı. Sapmazsa Einstein diyor ki hemen teorimi çöpe atın diyor. Cesarete bak. Ben bu teoriyi ortaya attım. Yanlışsa yanlış. Newton'unki yanlıştı diyor. Eddington, Arthur Eddington geri geliyor Hint Okyanusu'ndan. Gemiyi bir gazeteci ordusu karşılıyor. İlk adımını atıyor. Ne buldunuz diyor. Kainatın dokusu değişti. Albert Einstein haklı. Ertesi gün Einstein Berlin'deki evinde uyanıyor. Daha doğrusu Elsa karısı. Albert uyan uyan diyor. Uyan, ha, nerede? Albert sakın sokağa çıkma diyor. Ne var diyor. Sokakta yer yok diyor. Bütün Berlin gelmiş. Çünkü gazetelerde kainatın dokusu değişti. Atatürk böyle çalışıyor. Bir hipotez var ortada. Çalışmıyor ya. Niye ısrar ediyorsun? Bırak diyor. Bunun biz en güzel örneğini Sakarya Meydan Muharebesi'nde. Sakarya Meydan Muharebesi'nde Atatürk kaburga kemikleri kırık yatıyor. İnönü bir taburede uyukluyor. Fevzi Çakmak ortada yok. Bir binbaşı geliyor, elinde raporlar. Paşam diyor, istihbarat raporları geldi. Oku bakayım diyor Atatürk. Okuyor binbaşı. Paşam diyor, Papulas yeni birlikler getiriyor ve savaşı kaybediyoruz. Bir daha okuyor. Bir daha okuyor binbaşı. Bak diyor, şimdi git diyor, paşanın zaferini tebrik et. Şimdi binbaşının halini düşünebiliyor musunuz? Adam diyor ki birlik geliyor efendim, savaşı kaybediyoruz. Zaten geriye çekilmişiz. Peki emreder. Gidiyor İsmet Paşa'ya. Paşa Hazretleri diyor, tebrik ederim. İsmet ne oldu diyor. Öyle dedi diyor. <laughs> Atatürk diyor ki Fevzi Paşa Hazretleri nerede? Odasında efendim diyorlar. Çağırın diyor. <coughs> Unutmayın Fevzi Paşa ondan rütbeli. Geliyor Fevzi Paşa. Paşa Hazretleri neredeydiniz? Odamda Kur'an okuyordum. Hayrola paşam diyor Atatürk. Her şeyi kaybettik diyor. Allahü Teala'dan diyor. Seni bize bağışlamasını niyaz ediyordum. Bir dakika paşam diyor, öyle değil durum diyor. Binbaşım yanlış yorumlamış diyor. Papulas diyor. Geri çekilmiyor. Papulas birlik kaydırıyor. Yok ya diyorlar. Adamın kafasında bütün cephe var. Ondan önce ikide bir de Atatürk'e geliyorlar. A tepesi düştü, harp kaybedildi. B tepesi düştü, harp kaybedildi. En sonunda birisi diyor ki efendim Çaltepe düşerse gittik gürültüye. 15 dakika sonra haber geliyor. Çaltepe'si de düştü efendim. E ne yapacağız? Hadi Sivas'a çekilelim. Atatürk diyor bir dakika ya diyor. Öyle bir şey yok diyor. Her cüz'ü tam, yani her birlik savaşabildiği yere kadar geri çekilip savaşa devam edecek. Ama diyorlar bu aykırı kurallara. Atatürk diyor kardeşim kuralları boş verin diyor. Şu anda ne oluyor ona bakın diyor.
Ve bu emirler uygulanıyor. Şimdi Papulas bakıyor. Ulan Türk cephesi yarıldı birkaç yerden. Cephe döndü.
Ankara Ovası apaçık.
Ankara geldi yaslandı Ankara. Şimdi herif Papulas'a haberler geçti. Şurada cephe yarıldı, burada cephe yarıldı, şunlar geri çekildi. Papulas da ki şimdi Türkler terk edecekler burayı. Türkler orayı terk etmiyor. Şimdi Papulas'la Atatürk'ün yanındaki bütün generaller aynı ders kitaplarını okumuşlar. Çünkü büyük Yunan askeri hocası yok, büyük Türk askeri hocası da yok. Kimleri okuyorsun? Foch'u okuyorsun, efendim bilmem neyi okuyorsun, Von der Goltz'u okuyorsun falan filan. Aynı kitapları okumuşlar. Bu kitaplarda deniyor ki bir meydan muharebesinde cephe yarıldığı takdirde cephenin uzunluğu ile mütenasip bir miktar ordu geri çekilir ve yeni bir cephe kurar. Yeni bir hat kurar. Atatürk diyor ki buna lüzum yok ya diyor. Falan. Ve satı müdafaa vardı.
Orada hattı müdafaa yoktur, satı müdafaa vardı. O satı bütün hat.
Ve Papulas en sonunda Türkler çekilmiyor efendim diyorlar. O zaman Papulas diyor ki bunlar bizim zannettiğimizden güçlü. Geri çekiliyoruz.
Korkut.
Peki nereye çekileceğiz? Sakarya'nın gerisine çekileceğiz. Çekiliyorlar. Atatürk'ün dediği doğru çıkıyor. Yani çekiliyorlar diyor. Ve çekiliyorlar der demez arkadaşlar diyor yarın taarruza kalkıyoruz. Öyle deyince İsmet Paşa fırlamış yerinden. Delirdin sen. <laughs> Neyle demiş taarruza kalkıyoruz? Subayların 3'te 2'si şehit. Ordunun demiş yarısı kaçtı. Ölenleri saymıyorum. Neyle taarruz edeceğiz?
Silah.
Öyle deyince Atatürk bak İsmet demiş. Savaş burada kazanılır. Papulas burada kaybetti demiş. Şimdi vuracağız yarın. Ertesi gün Yunanlar bir bakıyorlar Türk taarruzu. Papulas diyor ki derhal Kütahya Eskişehir hattına çekilin. Ve bizimkiler zevkten dört köşe. Tipik Türk. Atatürk Ankara'ya gidiyor. Arabasıyla şeye gidiyor, Çankaya'ya. Bir fayton geliyor. İçinde Ruşen Eşref, Genel Sekreter, Yakup Kadri Karaosmanoğlu ve rahmetli dedeciğimin yakın arkadaşı Hamdi Tanrıöver. Hamdullah Suphi Tanrıöver. Bunların ilk yaptığı şey Atatürk'ü görüyorlar boynuna. 400 yıldır ilk defa meydan savaşı kazanıyoruz. Paşam sen yaşa. Atatürk cebinden bir defter çıkartıyor. Bunlara boş ver Ruşen diyor. <laughs> Bak diyor ben diyor ne keşfettim bu savaşta diyor. Bir, bunları yazdım buraya diyor. Bir tanesi diyor, hattı müdafaa yoktur, satı müdafaa vardır. Ve bu satı bütün vatandır. İki, burada diyor bir sürü genç çocuğun öldüğünü gördüm ben. Eğer diyor bu savaş bir ekonomik ve eğitim savaşıyla desteklenmezse o çocuklar boşa ölmüş olurlar. Bunu yapacağız diyor. Ondan sonra Ruşen Eşref hatıralarında yazıyor. Bir üçüncü bir şey daha vardı ama onu hatırlayamıyorum. Kaydetmemişler. O defterde bulunmamış. Abi tipik şark.
Çok şey.
Çünkü onların bütün derdi ha ha kazandık.
Kazandık daha
<laughs> Atatürk hemen ileriyi düşünüyor. Sakarya Meydan Muharebesi cereyan ediyor. Topluyor komuta heyetini. Komuta heyetini düşünüyor lan kazanacağız mı kaybedeceğiz mi falan derken. Ya diyor bu memleket çok zengin. Bu savaşlardan sonra diyor bir kültür umum müdürlüğü kurmamız lazım.
Lozan.